Selamun aleyküm beyler. Şimdi geldik en beğenmediğim fruit'e. Gas fruit. Abicim kötü ya. Vallahi hiç beğenmedim bak. Yeti'yi beğenmiştim. Bunu hiç beğenmedim. Ama Yeti'nin normalde M1 click'i yoktu. Yani M1 click dediğim mouse click 1. Böyle bastığınızda vuruyor işte, bakın şu an yapıyorum. Ekrana bastığınızda vuruyor. Yeti'nin transformsuz halinde, yani canavara dönüşmeden önceki halinde M1 yoktu ama bunun var. Bu güzel. Şimdi M1'i göstereyim. 1, 2, 3, 4. Şöyle. 4522. Lan öldü lan adam. Neyse. Yani ben beğenmedim Fruit'i. PvP'de de iyi değil. Yani adamlar direkt kocaman olduğunuz için vuruyor size. Şimdi Z skill'i şöyle ileri atıldık. Vurduk. Ya bak. Evet, en son Z skill'ini deniyorduk. Şöyle attım. Böyle 4060 vurdu. Şöyle X basalım. Şöyle hareket yaptık. Böyle aldı, ateş ateş attı bir şeyler işte. Z skill'i güzel. İleri atılıp tak diye vuruyor PvP için. Yani PvP adamıyım aga. Z skill'ini de atalım. 3839'du galiba. Smoke Demons. Bunda basılı tutarak daha fazla geliyor böyle. Tiplere bak. Tiplere bakamıyorum ki, dönemiyorum. Heh. Şöyle azıcık bir şey görebiliyorsanız. Evet, en son en çok basılı tuttu, bu kadar oldu. Bunları hepsini atıyoruz. Daha fazla vururdu bu arada öldüğü için. Şimdi hiç basılı tutmadan bir de basılı tutarak vuracağım. Bakalım ne kadar etkileyecek. Hiç basılı tutmadım. Zehirlemesi de var, doğru. 3792. Ama abicim onda zehirleme var, bunda niye yok? Al. Kaldı adam öyle. Yani böyle bir saçmalık da var. Şimdi Smoke Demons'ları basılı tutarak alıyorum hepsini. Şöyle kaç vurdu? 5583. PvP'de basılı tutarak vurmayacak. Basılı tutmadan vuracaksınız tabi. O yüzden 4000 hasarınızı yapıştıracaksınız. Çünkü basılı tutarsanız ölebilirsiniz. Şimdi F uçma. Uçma ama zehirliyor gibi. Ben anlamadım bu F skill'i bak. Yanına geliyorum, zehirlemiyor. Az önce zehirledi. Yani anlamadım pek.
Şundan. Ben niye vurdum buna şimdi ya? Neyse kaç. Bak şöyle ilk uçtuğumda bir 2030 hasar veriyor. Bomba gibi bir şey bırakıyor. Evet, şimdi geldik transforma. Şu gaz meter dolması lazım. Bir kere de olsa yetiyor zaten. Şöyle açalım hemen. Bastım V'ye ve model gene harika, zıplama efekti böyle. Klikler böyle. Klikler tam spamlık yani. Yeti bile daha az spam ya. Şöyle bir kliklere vuralım. 1, 2, 3, 4, 5, 7108. İyiydi. İyi vurdu. Şöyle bir tam modele bakalım. Güzel. Model güzel. Atılma efekti böyle. Ama abicim bak şimdi. Venom'da normal transformda yanına geldi mi zehirliyor değil mi? Bunda niye zehirlemiyor? Hayır. Bağışıklık mı kazanıyor adam? Bak saçmalığa bak ya. Daş atmama rağmen zehirlemiyor ya. Yani çok saçma yapmışlar. Zaten saçma bir meyve olmuş. Hiç sevmedim ya. Şimdi biz Z skill'ini kullanmadık. Z skill'i bu sefer buhar atıyor. Bu çok şükür zehirliyor içinde olduğu sürece. 3800 gibi bir şey vurdu. X şöyle ağzından attı galiba veya gözünden, Superman bilmiyorum. Attı işte. Kaç vurduğunu görmedim. Bir daha basacağım. Şuradan itibaren bütün alana vuruyor. 7450. Ama 7450 şey diye yani 7450 oha falan demeyin, NPC'ye de vurdu çünkü. 3500 falan vuruyor. Hatta deneyelim. Gel bakayım babuş. Tak. Evet, 3500 dediğim gibi. Şimdi C skill'e gelelim. PvP'sini açsın. Şöyle açalım. Ya abicim sen git şuradan bir ya. C skill'e gene hayaletleri çıkıyor. Bir basılı tutarak basılı tutmayarak yapacağım. Bu çok vurur. Çok vurur dediğime pişman oldum. 7000 vurdu. Bir de tutturmak çok zor yani. Eğim güzel olması lazım. Ben PvP adamıyım. Şu an PvP'de anlatıyorum. Kasılmak için aynı Buda gibi bir fruit. Güzel. Kasılabilir yani. Meyve kasılmalık bir fruit. Zaten Yeti'yi PvP meyvesi olarak, bunu da kasılma meyvesi olarak getirmişler. Suda yürüyebiliyor mu? Evet, suda yüzebiliyor.
Hareketsiz de durabiliyor suda. Çok güzel. Kitsune de öyle bir saçmalık var. Hareketsiz durunca suya gömülüyorsunuz. Veya kaldırırlar mı bilmiyorum. Evet, basılı tutmuştuk. Şimdi basılı tutmadan vuralım. Gene 5000 falan vurur herhalde. 4285. Bunu zehirlememesi çok mantıksız ya. Evet, geldik son skill'e, F skill'e. Böyle ileri atılıyor. Kılıcını şey yapıyor. Bu kadar yani. Ama suda yürüyebilmesi iyiymiş. Yani bu da Seabeast'lik. Seabeast'lik fruit, evet. Seabeast Farm'da kullanırım ben bunu. Veya deniz olaylarında kullanılır. Aslında güzel gibi de bana hiç hitap etmedi PvP olduğu için. Yani direkt açık alan. Şöyle. Hatta bir PvP PvP varsa gidelim. Cannot. Evet. Şey bitsin. Şu niye uçmuyor ya, ben onu anlamadım. Ama güzel fruit yani sizin için. Yani ekmek yoksa pasta yiyin demişler. Bu da yoksa bunu yiyin. Çok pahalı tabii ki. 2 leopar mı ne ediyordu? Hatta dragon veren var. Gidelim. Uf, ama Yeti her türlü daha iyi çünkü Yeti'nin böyle gaz meter diye bir şey yok. İstediği kadar kullanın. Şunlara dalsam beni 2v1 harcamazlar değil mi? Oy. Oy. Öl artık. Öl artık. Tamam, açtım ben transform. Oğlum o nasıl ölmedi am? Geber. Heh, tamam. Oo, bu da vs gaz bak. Güzel. Çok güzel. Çok iyi denk geldim. Çok güzel. Bam. Bak o nasıl tutmadı ya. Aslında biraz sevmeye başladım he vallahi oynayınca biraz. Yani oynaması 2, oynaması zevkli 2 tane fruit getirmişler. Yani bu sefer güzel bir şey yapmışlar. Oynaması zevkli. Ama şu Dragon'u abicim biraz fixleyin ya. C skillinden kaçamıyoruz yemin ediyorum. Hadi bir PvP açın ya. PvP açın ya. PvP açın bir. Hadi. Ama mesela ben bu Buda'ya böyle oynuyorum da yani 30 milyon bounty'lere karşı hiç şansım yok Gas'la. Bir de spam fruit olmasına rağmen.
Oğlum bak, benim kliklerim işe yaramıyor, onun klikleri işe yarıyor. Nasıl lan? Hile var lan. Oğlum ben haki falan mı açmadım? Bu ne lan? Kliklerim işe yaramıyor. Ya böyle kötü bir fruit olduğunu buradan anlıyoruz. Kliklerim işe yaramıyor. Şimdi ölmemek için V4 açacağım. 900 level'lık şeye. O açtı bile gerçi. Oo. Acım. Ya ben buraya videoya <laughs> koymak istemiyorum ya. Yani leş bir fruit. Bak kliklerim işe yaramadı adama yani. Bu arada 1900 level'da nasıl şey yapmış o? Bak hemen küfür yedik zaten. Stupid gas jumper. Kliklerim işe yaramadı. Vallahi çıldırdım ya. 1900 level'da zaten nasıl V4 yapmış oğlum? Araştırılsın. Öyle işte beyler. Güzel fruit getirmişler ha. Oynaması zevkli aga ya. Şu Kitsune'yi getirdiğinizde oyun ne sarpa sarmıştı. Şey kaçıp kaçıp duruyordu. Hızını biraz fixlemişler şimdi. Bak kliklerim işe yarıyor. Bak görüyor musun? Bak vuruyorum. Bak şimdi işe yaradı. Bak şu an işe yarıyor. Az önce niye işe yaramıyordu? Gördünüz, bir sürü vurdum. Neyse öldü. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Beyler, arkadaşlar, beyler her neyse. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay beyler.